Ay, hiç müşteri gelmiyor. Ya bu son ürünüm kimse almıyor vallahi. İşte çok güzel bir mağaza burası. Aa, ama burada bir sürü ürün vardı. Hepsi nereye gitti? Üzgünüm efendim, hepsi satıldı. Bir tek bu kaldı. Çok güzel. Doğum gününde istediğim şey buydu. Alalım. Kaç lira? 52 lira. Buyurun. <laughs> Çok teşekkür ederim. Yeniden doğum günün kutlu olsun tatlım. Ay ben sizi yalnız bırakayım. Bir doğum günü kutlaması var galiba. Ay beni de bekleyin. Ben de kutlayacağım Pembiş ablamın doğum gününü. Pembiş abla. Canım. Ne yapacağım ben ya? Ay bahçede de park vardı. Oynayabilirsin istersen. Tamam anne, çok iyisin. Pinky Park'ta. Bu park çok güzel. Çok seviyorum ben bu parkı. Yaşasın. İlk önce ne yapsam? Sallanalım. Yok, kaydıraktan kayayım. Bu muhteşem. Şimdi biraz sancakta sallanayım. Ay düştüm. Kızım ne yapıyorsun kızım? Yani çok eğlenceli ama ne yapayım? Kızım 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 iyi misin kızım? Pinky'nin düştüğü an. Vah vah ne kadar üzücü değil mi? Biz bu arada geçmiş olsun diyelim Pinky'ye. Kızım iyi misin kızım? Kızım hadi uyan. Kızım hadi. Kızım iyi misin kızım? Kızım. Ay, ne oldu canım benim, ne oldu? Aa Pinky, ne oldu Pinky'ye? Bilmiyorum, sancakta sallanıyordu. Yavaşla demeyi unuttum. Ah benim salak kafam. Ne oldu, ne yapıyorsun dedi. O da bana ya, ama anne ne yapayım çok zevkli demişti. Sonra da sancakta hızla sallanırken bu tepeciye düştü. Ay yazık. Doktor falan götürsek. Evet evet doktor götürün hadi. Da, da, da.
Yok yemiyorum, yok yok.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Doktor Ayşegül. Ben Ayşegül ismini her zaman çok sevmişimdir. Çünkü Ayşegül gerçekten çok güzel bir isim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi benim doktorluk yapmam lazım. Sanırım birisi geldi. Sesler geliyor bu tarafa doğru. Hoşçakalın arkadaşlar. Ben kaçar. Doktorculuk zamanı. Oh, biraz daha bekleyeyim. Müşterim var sanmıştım. <laughs> Pinky. Hasta. Bayıldı. Nasıl olduğunu gördüm. Sancaktan düştü. Bugün benim doğum günüm ama mutlu olmasını istiyorum. Şimdi çabuk onu iyileştir. Aa, tamam. Kalbi atıyor. Atsın zaten, Allah korusun. Tamam, üzülmeyin hanımefendi. Ben onu hemen muayene ederim. Kalbi çok iyi atıyor. Şu şuruptan verdim mi uyanacak. Teşekkür ederim doktor yaptı. Tıpatum. <laughs> Çok güzeldi değil mi? Tabii güzel film. Ben gideyim. Videonun bitiş sahnesi. Na, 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 na. Doktor Ayşegül. Na, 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 na. Çocuk Pinky. Na, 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 na. Doğum günü olan kız Pembiş. Na, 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 na. Çocuğun annesi olan kız Melisa. Na, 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 na.
Bilmiyorum artık. Otur boş boşuna o kadar.
İzlediğin
Bir de seni ağlattım. Sen sivilcelere gittim. Bursalardan aradım da seni ağlattım. Özür dilerim falan yani. Gerçekten. Yani boş boşuna ağlattım seni, o kadar üzdüm yani. Ama beni o kadar kötü aradı ki o zaman yani.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videomuzda hoşça kalın.
Geldiğinde ay ne dediği çok güzel.